Tutuyor kureklerde. Kureklerde tutuyor.
Evet, tekrardan başlayabilirsin anneciğim.
Toprak ıslak ama şimdi.
Ne yapacaksınız?
Seksek.
Seksek. Seksek için tebeşirimiz yok.
Bizim arkada bir sürü de bir şey var.
Ama onların hepsini bitirdik.
Yemedim anne.
Bir tane ısır ama.
Yemeyeceğim ama.
Berat sen havuç mu yiyorsun? Niye yemiyorsun havuç? Niye?
İşte.
Annen doyurdu tabii seni. <laughs>
O minnak değil de. Başka kedi.
Kim o?
O pişko kedi. Biraz şişko kedi ona. Tamam mı?
Of Berat, o kocaman bir taş.
Ayağına düşer.
Berat bakayım ne yapacaksın o taşla?
Bir pişko kedi vardı onu yapacağız.
Oh, hayvanlara öyle yapılmaz ama.
Benim işimizden gelmesene.
Neden?
Hayır.
Ne?
Hadi ön tarafa gidelim, bak gölge çok soğuk.
İdi.
Ön tarafa gidelim.
Ama duyamazsın ben yorum.
Hadi hadi ön tarafa gidelim. Gelin çocuklar. Dönün oradan. Hadi hadi ön tarafa kim önce gidecek bakalım. Yarış yapalım. Ay. Bugün hava istediğimiz gibi ama soğuk esiyor.
Güzel ama soğuk.
Sanki kar var yerde de. Yetişemiyorum size.
Anne benim sıra bende.
Aa öyle mi? Sırayla binersiniz. O gitsin şimdi diğer tarafa kadar. Görüşürüz Berat. Sen ne yapıyorsun İdil burada? Uçak mı var?
Ay kurt.
Kuş. Göremiyoruz. Ama bak iki tane arkadaşın geldi.
Merhaba diyor.
Hadi o zaman videoyu kapatalım da sen bisikletini sür anneciğim. Bay bay yapalım.
Bay bay. Yani burayı kapatıyoruz.
Berat sen de bay bay yap oğlum. Bay bay yap da videoyu kapatalım.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.